Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemek için hazır mıyız?
Biz ülkemizi seviyoruz, insanımızı seviyoruz. Barış içinde, huzur içinde yaşamak istiyoruz. Biz Mustafa Kemal'in Türk gençliğine hitabesini asla unutmadık. Biz Mustafa Kemal'in Bursa nutkunu asla unutmadık. Biz Doğu'nun ve Batı'nın kardeşliğine inanan bir ulusuz. Biz beraberiz, biriz, ayrılmayacağız. İnadına beraber olacağız.
Biz, biz ülkemizi çağdaş uygarlığa çıkarmak ve onu aşmak için Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedefi yakalamak için elbette mücadele edeceğiz. Bu mücadele bizim kutsal mücadelemizdir. Bu mücadele bayrak mücadelesidir. Bu mücadele vatan mücadelesidir. Bu mücadele bugün kutladığımız Cumhuriyet mücadelesidir. Biz Cumhuriyeti savaş meydanlarında kurduk. Biz kaçak saraylarda Cumhuriyeti asla kutlamayacağız. Biz mütevazi olmasını biliriz. Biz halka saygı gösteririz. Kimsenin yoksul olmasını istemeyiz. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesini isteriz. Biz herkesin aşı, herkesin işi olsun isteriz. Biz hukukun üstünlüğünü savunuruz. Üstünlerin hukukunu değil. Biz halkın çıkarlarını savunuruz. Birilerinin çıkarlarını değil. O nedenle söylüyorum, hep beraber Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ve bundan onur ve gurur duyuyoruz. Birilerinin paraları olabilir. Birileri yolsuzluk yapabilir. Birileri halkı soyabilir. Birileri halkı küçümseyebilir. Ama en karanlık dönemde Mustafa Kemal bir avuç kişiyle yola çıktı. Hedefini koydu. Cumhuriyettir dedi. Hedefini koydu. Çağdaş uygarlıktır dedi. Hedefini koydu. Kadın erkek eşitliğidir dedi. Ve sonunda aslanlar gibi yürüdü ve Cumhuriyeti kurdu. Kadın erkek eşitliğini sağladı. Aynı şekilde her birimiz birer Mustafa Kemal gibi dirençli ve yürekli olmak zorundayız. Her birimiz birer Mustafa Kemal gibi kadın erkek eşitliğini savunup yolumuza devam etmeliyiz. Her birimiz birer Mustafa Kemal gibi yürekli olmak zorundayız. Zalime diz çöktürüp Türkiye'yi çağdaş uygarlığa ulaştırmak için.
Laik ve demokratik Cumhuriyetimizi sonsuza dek koruyup yaşatacağımıza bu ulusun bireyleri olarak ant içeriz. Yaşasın Cumhuriyet! Ne mutlu Türk'üm diyene.